Efendim, Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim. İşte bu. Subhanallah, Allah Teala'yı tesbih etmek. Yerler, gökler, ağaçlar, canlılar, cansızlar. Her şey Allah Teala'yı tesbih ediyor. İşte insan da edecek tesbih. İnsanın da zerreleri Allah Teala'yı tesbih ediyor. Mesela kafir, Allah'ın düşmanı, küfür ediyor, sövüyor, dine hakaret ediyor, Peygamber Efendimiz'in hırkasını yerlere atıyor. Öyle kafirler işittik efendim. Bu kafirler böyle İslam düşmanı ama onların zerreleri de Allah'a tesbih ediyor efendim. Ya. Yalnız dilleri ve kalpleri bozuk. Kalpleri. İman kalpte olur. Küfür o da kalpte olur. İman ile küfür birbirinin zıddıdır diyor kitap. Bir kalpte iman varsa küfür gider. Bir kalbe iman girerse küfür gider. Mesela altmış senelik, seksen senelik bir papaz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedi mi seksen senelik küfür gider efendim.